Türk müsün?
Evet.
Ha, ben de.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Ha, benim ailem de Adana'dan. Şey,
Merhaba arkadaşlar, şimdi bir tane Fujifilm Store buldum. Onun içine bakacağım. Size de göstereyim. Fujifilm Shop. Bakalım içeride neler var.
Das müssen wir auch nicht sehen, ne? Dort äh, funktioniert hier. Hier geht nie der Ähm, ähm, doch, das
Bakın şurada bir tane X T bir var.
An der Gegenblende sind ja zwei Schrauben. Das kann Sie nochmal schauen. Dann müssten Sie diesen Ring, der da mit an der Blende verbaut ist,
Fotoğraf makineleri var, lensler var.
entfernen. Sie machen zuerst den Adapter hier an die Kamera, dann kommt die Blende dran und dann wird die Gegenblende nochmal über die äh, Blende drüber gelegt.
Şu X T elli yeni çıkan model. X S yirmi var.
Genau. Und danach der Filter, äh, dann die Gegenlichtblende ohne diesen Ring, der innen verbaut ist.
X S on var. Şunlar da lensler.
Genau. Und dann können Sie nochmal zu, können Sie noch mal zum Schrauben.
Small Rig'in kafesleri var.
Ja. Sehr gerne. Viel Spaß damit, ne? Tschüss. Hallo.
Hello.
Hi.
I am looking.
Yeah, of course. If you got questions, only ask, yeah?
Thank you. Okay, thank you.
Okay.
Eğer sorun varsa sorabilirsin diyor.
Türk müsün?
Evet.
Ha, ben de.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Ben Türkiye'de Fujifilm bayağı meşhur.
Ha.
O yüzden şey burayı görünce bir çekeyim dedim.
Güzel güzel. Nereden geliyorsun?
Şey Adana'dan.
Aa, benim ailem de Adana'dan. Şey, em, Kadirli'yi biliyor musun?
Evet biliyorum tabii.
Ee, babam oradan, annem de Mersin taraftan.
Ha, biz de şey işte eczacıyım ben.
Aha.
Adana'da eczacılık yapıyorum. Şimdi bu yeni X T elli çıkmıştı.
Evet, evet. Hmm.
Aşağıda yukarıda ne var?
Ee, yukarıda em, şey, e, Türkçe ismini bilmiyorum. Gallery?
Stüdyo.
E, e, yok yok, e, e, Gallery. İstiyorsan bakabilirsin.
Tamam. Ha, fotoğraf galerisi var.
Evet, evet.
Tamam.
Evet.
Şey var mı? Ee, bir de bu yeni çıkan bir de lens vardı. on altı elli miydi?
Ee, aha. Burada.
Ben Fujifilm'den talep ettim incelemesini yapmak için YouTube'da.
Mhm. Mhm.
Ee, daha Türkiye'ye gelmedi ama.
Ha.
Şey, e, X T elli ile on altı elli şey daha gelmedi.
Ha ha.
Bakın arkadaşlar bu X T elli bayağı küçük.
İstiyorsan masaya gelebilirsin. Daha güzel olur.
Tamam. Bu, bu masa da güzelmiş de. Oraya geleyim.
Sen burada mı doğdun?
Evet, evet. Burada doğdum. Annem küçükken geldi.
Hmm.
Babam yirmi sekiz yaşında geldi.
Geliyor musun Türkiye'ye hiç?
Uzun zamandır gelmedim. Ama gel, gitmem lazım.
Hmm. Şimdi benim eşimin e, teyzesi de şeyde oturuyor. Ee, neydi ya? Rhein, Rheine'de. Yukarıda. Ee, Rheine. Ee, neydi? Ş- Şehrin adını unuttum ya.
Hı hı hı.
Biz bazen oraya geliyoruz.
Ha,
O yüzden Almanya'yı seviyoruz yani.
güzel güzel.
Arkadaşlar bu X T elli bayağı hafif. Bende de X S yirmi var bir tane.
Aha, güzel.
Şöyle göstereyim. Tabi burada detaylı inceleme yapamayacağım şimdi. Sadece bakıyoruz. Ama bayağı güzel, ufacık. Aslında ben şu lensi daha çok merak ettim. Şöyle. Çok daha hafif. Şimdi Fujifilm Türkiye'de biraz daha ucuz. Sony'ye göre falan. O yüzden bayağı popüler Fujifilm. Şöyle.
Sony'den de daha iyi. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Çok ama çok insanlar tamam Sony çok iyi kameralar yapıyorlar.
Ya benim... Evet.
Ama çok çoğu diyorlar şey biraz şey eksik, e, karakteri eksik diyor.
Renk eksik. Evet. Fujifilm'in renkleri gibi olmuyor. Ben mesela Sony makinem var. Fujifilm'imi satmıştım. Sonra Sony aldım. Sony çok hoşuma gidiyor. Ama bir şey eksik yani. Ne eksik olur?
Anlıyorum, anlıyorum.
Sonra tekrar gittim. Aynı makinamı tekrar X S yirmiyi tekrar aldım. Hem küçük hem de özellikleri bayağı iyi ya. Bir de bu ekranı öne doğru dönüyor. O vlog çekerken avantaj oluyor.
Evet, evet.
Bunu geri vereyim sana.
Tabii.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ne? Ben de. İsmin ne?
Gazihan benim ismim. Senin ismin ne?
Sergen.
Sergen, çok memnun oldum.
Ben de.
<laughs> İyi günler. Bir yukarı bakayım.
Tabii tabii.
Aşağıda da şey mi var? Fotoğraf mı çekiliyor?
E, yok yok aşağıda e, biz e, yok e, şey yapıyoruz.
Kafe. Ha.
Bunları hepsini biz yaptık.
Ha, anladım.
Aşağıda yapıyoruz.
Ha, aşağı depo gibi bir yer herhalde.
Evet evet.
Anladım. Buraya da bir tane böyle galeri yapmışlar. Fujifilm'le çektikleri fotoğraflar. Aynı zamanda satıyorlar. Fiyatları var. Çok güzel bir yere geldim ya.